Evet, öncelikle bu ilk iki ölçünün bonasını yapacağım. Bona demek e, notaların seslerine göre değil de düz bir şekilde okumak demek. Ama gene ritimli. La, do, mi, fa, mi, do, la iki. Fa, mi, re, do, re, si, sol iki. La alayım şimdi. La sesi alayım. Hmm, tona da girdim. La'dayım şu an. La, do, mi, fa, mi, do, la iki. Fa, mi, re, do, re, si, sol iki. Sol, si, re, mi, re, si, sol iki. Mi, re, do, si, do, si, la iki. Şimdi yaptığım ise solfejdi. Solfej notaların hem sesine hem de ritmine yönelik okuyuş demektir. iki, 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 iki.